Yolculuk var herhalde. Ne tarafa?
Londra.
Hı. İyi. Yolun açık olsun.
Öyle gerekti bir süre yani.
Her Allah'ın günü orada yağmur yağıyormuş. Öyle mi?
Yani hep böyle gri hava.
Şey almasından iyidir. Dönüş ne zaman? Var mı peki yani, belli mi?
Yok.
Ha, anladım. Hayırlısı olsun.
Ee, yani temelli gitmiyorum sonuçta ama yani evet bir gün geleceğim.
Elbet bir gün buluşacağız diyorsun ha?
Ha.
Aa şey.
Bu şarkı da var mı senin repertuarda?
Ya olmaz mı, sen ne diyorsun? Bizim repertuarda yok yok Zeynep Hanım. Var tabii ya. <laughs> İyi o zaman. Var mı bir isteğin?
Canının sağlığı.
Kendine iyi bakasın oralarda.
Sen de buralara iyi bak.
Ben de. İyi o zaman ben ufaktan voltamı alayım. Temiz mi?
<laughs> Temiz.
Evet. O zaman goodbye. Hadi kaçtım.
Şu insan dediğim var ya, bu canına yandığımın insanı, başına onlarca musibet gelir halleder. Kurşun yerde iyileşir, uçurumlara düşer de kuş olur uçar. Ama gel şu kadarını da çöz be kardeşim dediğin yerde çöker kalır. Beş yaşına geri döner. En sevdiğimiz şarkılarda, bak hayatımın şarkısı bu dediğimiz şarkıda bile aslında nakaratı bekliyoruz. Nakarat başkadır. Bitsin anlattıklarında geçelim nakarata. Gerçekten mutlu olalım diyoruz. Şarkılar gibi değil hayat. Nakaratın büyüsü gibi yer. İnsana hayatta zor denk gelir. Geldi mi de bitsin istemezsin. Eh, her şeyin bir sonu var. Unutmamak lazım.